Bak Bir dakika.
Abi bir dakika sen çok konuştun. Bir dakika bir de ben söyleyeyim.
O zaman konuş o zaman lan.
Abi bir dakika.
Geç o tarafa kardeşim.
Sen kaç yaşındasın abi?
Elini indir bana konuş.
Sen kaç yaşındasın?
Tamam elini indir bana konuş.
Söyle.
Abi nasıl gidiyor abi, durumlar nasıl?
Durum 10 numara.
10 numara.
Tabii.
Harika.
Rüya gibi yaşıyoruz.
Sabahtan beri ağlıyorlar, bıktım bunlardan ya.
Rüya gibi yaşıyoruz.
Nankör bunlar ya.
Rüya gibi yaşıyoruz. Mesela ne diyorum?
Aynen öyle. Of.
Sayın Emine Erdoğan ne diyor? Rüya gibi yaşıyoruz. Her şeyi organik yiyoruz. Hayat bize güzel. E kardeşim bu millet hak ediyor yani. Şimdi kimse demesin ben acım. 20 senedir aynı partiye oy veriyorsan demek ki kimsenin konuşma hakkı yoktur.
Demek ki tren rayında.
Bitti.
Değil mi?
Tek kelime.
O zaman ne? Müstahak mı diyoruz?
O müstahaktır. Aynen anlar. Yani ben daha iki kelime söylüyorum bak. 20 senedir beni sırtında taşırsan canım sıkıldı mı götüne tekme vur. O yüzden hak ediyoruz. Bu işler böyle.
Biz hak ediyoruz.
Öyledir abi.
Peki değiştim dedin ya, aynı kişiye veriyorsun.
Birimiz kardeşim ben kendi görüşüm olsa bak.
Sen değiştirmek istesen kime verirsin?
Bak kendi görüşüm olsa bak. Kendi görüşüm olsa 5 senede bir değiştiririm. Partiye bakmam. A parti, B parti yok.
Çok iyi de olsa değiştir.
5 senede bir. 5 sene abi.
İyi de olsa değiştirmek lazım.
Aynı 5 senede bir değiştireceksin. Bu. Ama 20 senede. Şimdi ben 20 senede bir getirirsen o zaman kusura bakma kimse şikayet etmez. Herkes hakkı.
Senin adayın kim?
Ya benim adayım işim ne yatar? Sen ona bakma kim adayı.
Tamam söylemek istemiyorum dersin o zaman. Abi söylemek istemiyorum.
Abi şimdi ben aday önemli kardeşim. Ben kendim sol görüş.
Ben sorarım, sen de söylemek istemiyorum dersin.
Hayır ben kendim sol görüşlü bir adamım.
Tamam.
Ya CHP'ye ver o zaman.
Ben sol partiye oy veririm. Hayır ben sol parti.
CHP'de ya.
Ya
Ne çekiniyorsun
Ya
zorlama abi ya.
ya? Ne çekiniyorsun?
Zorlama abi.
CHP'liyim.
Söylemek
CHP değil bak.
CHP'ye vereceğiz abi.
Mesele değil.
Başka
Mesele CHP. Abi
Söylemek istemiyor abi adam.
kime vereceğiz?
Oy gizliye bak.
mesele CHP oy meselesi değil.
Bu milleti bu vaziyete getiren evet CHP'ye vereceğiz.
Mesele CHP meselesi değil.
Ya bunun karşısında kim güçlüsün ona vereceğiz.
Bir dakika. Abi o değil mesele o değil bak.
Tamam tamam, problem değil.
Sen anlamıyorsun.
Problem değil, tamam.
Sadece CHP ile bitmiyor. Ben sana ne diyorum?
Ya en güçlü muhalefet o.
Kardeşim bak. Abi değil. Ya en büyük hırsız da CHP'de o da.
Elbette ona.
Hepsi hırsız hakikaten.
Ne?
Hepsi hırsız ya.
Kim hırsız?
Beni konuşturma vallahi.
Kendi hırsızlıklarına baksın onlar.
İmamoğlu getirdi.
Neresi hırsız CHP'nin?
İmamoğlu gitti. Bizim bütün bilgileri gitti. İngilizlere sattı ya.
Ya git bu boş boş konuşuyor ya.
Ya bırak ne boş işine gelmiyor.
Boş boş konuşma git şuradan hadi.
Sen CHP'lisin ne?
Ben seni ayrı konuşturacağım, söz.
Yok abi de yani boş konuşuyor.
İşte bak kendisi de diyor ya.
Ne dediğini
Konuşturacağım, söz.
Ya sen anlamıyorsun ki.
bilmiyor.
Ben demek ki sen anlamıyorsun bak.
Neyini anlamıyorum? İmamoğlu diyorsun, hırsız diyorsun.
Var mı dakika? Sen karşı çocuk diyor kardeşim ya.
Ne? Neresi hırsız İmamoğlu'nun?
Bir dinle. Kardeşim bak. Adam ne diyor ama sana?
Neresi doğru ya?
Sen anlamıyorsun ki bak.
Neresi doğru? Ne
Bir
Anlamıyorsun
doğrusu ya?
dakika kurban olayım, bir dur ya.
ki bak.
Bir
Adam ne diyor bak.
Tamam hadi.
dur, ben sana soracağım, dururum, dur ya.
Bu vatandaş bak bir dinle dinle.
Sen benimle muhatap ol.
Şimdi güzel kardeşim bak.
Yok
Abi sen benimle muhatap ol.
Ha.
abi diyor ki MHP diyoruz onlar hırsız diyor.
Sen benimle muhatap ol. Sıkıntıyı söyleyeyim sana.
Bak güzel kardeşim.
Durmuyorum ben burada.
Dayı bir dakika kes. Ben bak sana tek bir şey söyleyeyim. Bak şu an sen diyorsun ya nasıl gidiyor hayat güzel değil mi? Abi şu an demek ki herkesin hayatı memnun. Kimse bir dinle bir dinle ama dinle bak.
Dayı valla kimse memnun değil.
Bak güzel kardeşim ben de siz anlamıyorsunuz. Ben diyorum ki bak eğer 20 sene aynı bir partiye veriyorsan demek ki halinde memnunsun kardeşim. Yani bak doğru.
Tamam oraya kadar doğru.
Ha? Şimdi şikayet etmek kimse hakkı yok o zaman.
Aa.
Ha, ama bir şey söyleyeyim bak 20 sene eğer aynı bir parti getiriyorsan demek ki kimse şikayet etme hakkı yok.
Niye?
Öyle değil mi abicim?
Doğru söylüyorsun dayı. Aynı fikirdeyiz.
Ha, benim görüşüm olsa 5 senede bir değiştireceksin kardeşim.
Doğru.
Anladın mı? Şimdi ben seni değiştirirsem sen bir dahaki sene kaybedersen bir daha çalışmak zorundasın.
Doğru söylüyor.
E şimdi 20 sene beni getirirse ben bir sene çalışırım, 2 sene çalışırım.
Şimdi yeni bir tane gelecek de çalacak da bir daha düzeltene kadar.
Ya kim gelse kardeşim, tövbe estağfurullah Allah'ın oğlu da gelse cebini doldurur.
Doğru söylüyorsun abi. Doğrudur.
Bal tutan parmağın yalar mı? Yalar.
Ha, eğer değişim istiyorsan değişim olacak. Değişim şart.
Makarna yedi mi?
Ben makarnacı değilim hemşerim. Ben bugüne kadar bak ben başkası gibi gidip de bir dakika. Ben başkası gibi gidip de partilerin götüne girip de bana bir ekmek ver de. Ben 40 senedir bu Esenyurt'tayım. Bak bu meydandayım esnafım. Ben ekmeğimi bileğimle kazanmışım. Kimseden de bir şey beklemem.
Abi adamın
Ha, beklemiyorum. Ama eğer sen 20 sene bir partiyi getiriyorsan o zaman şikayet etme hakkı kimse yok.
Ya tamam orada başka bir şey daha söyle.
Demek ki millet hayatından memnun.
Yok memnun değil.
Ben öyle ya. Allah Allah. 20 sene aynı adamı getir. Bir de memnun değiliz diyor. Baba demek ki herkes memnun değil mi kardeşim? Memnun demek.
Demek ki müstahak diyoruz.
Abi benim görüşüm olsa bak bir şey söyleyeyim.
Sen
5 senede bir değiştiririm abi. Yani parti önemli değil. Bak parti önemli değil. Ya 5 senede bir değiştir. O çalışmazsa o çalışır. Son biri çalışacak ama.
Peki abi, yorumladığın için teşekkür ederim.
Buyur. Yorum budur yani. Yalan mı söylüyorum?
Bir soru sorabilir miyim sana?
Buyur tabii.
Bir soru soracağım.
Sor kardeşim.
Şimdi burada iki kesim var bak, ben Kürdüm. Şu arkadaşlar da Kürt, sen de Kürtsün, ben anladım.
Ben de Kürdüm. Evet ben de Kürdüm.
Şimdi sıkıntı ne biliyor musun? Şurada CHP'liler var, sen Kürtsün, ben Kürdüm. AK Parti ne yapıyor? Seni kullanıyor. Nasıl kullanıyor? Sana diyor ki kardeşim gel ben bir çözüm süreci yapacağım. Anlatacağım sana. Ben Gezi'de olaya çıktım. Alevi kökenliyim, Kürdüm. Orada bir sürü insan öldü. Ne dedi Kürtlere? Siz bekleyin. Ben size bir çözüm süreci sunacağım. İnsanları bir tarafa çekti. Bak AK Parti'nin yaptığı en iyi şeyi ne biliyor musun? AK Parti en iyi şunu yapıyor. Atmosfere bakıyor. Kürtler revaçta. Kürt hareketi yapıyor. Kürtler yanına gidiyor. Bakıyor milliyetçilik artıyor. Milliyetçilerin yanına gidiyor. Bakıyor Aleviliklerle alakalı bir sıkıntı var. Alevi kardeşlerim diyor. Şimdi kullanıyor. Ben sana anlatacağım. Bak ben sana anlatacağım. Şimdi diyelim Gezi olayında insanlar ayağa kalktı. Gençler kalktı. Çok büyük bir sıkıntı vardı. Herkes ayağa kalktı. Canını feda etti. Ama şöyle yaptı. Bak biz aynı insanız. Diyorum aynı insanız. Ben hem Kürt'üm hem Aleviyim. Dedi kardeşim siz de ben bu yıllardır çözüm sürecini yıllardır çözüm bulmayan ben bu süreci çözümlendireceğim dedi. Herkes dedi ki bu adam belki ciddidir. Belki Müslümanım diyor, içinde bir gram Müslümanlık vardır. Dur duralım. Olay çıkartmayın dedi. Kürtleri bir tarafa aldı, Alevileri ezdi, öldürdü. Sonra Alevilere dedi ki kardeşim bekleyin dedi. Bekleyin, biz milliyetçiyiz. Yanlış yaptınız. İzmir CHP'lisi var biliyor musunuz? Kürtlere düşmanlık yapar. İzmir'in CHP'lisi burada, İzmir'in CHP bak, İzmir'in CHP'lisiyle Esenyurt'un CHP'lisi aynı değil. Bak sen orada Kürdüm dersin, niye Kürtçe konuşun der. Bilmem ne yapar, burada gerisini anlatırsın. CHP bak CHP'nin içinde de iki tür insan var. CHP kendi içindeki bu Kürtlerle barışamadı ama AK Parti ne yapıyor?
İzmir'de Kürtlere bile salon verilmiyor. Antalya'da salon verilmiyor. O da CHP'de.
Herkesten iyi savunuyor. Bak İmamoğlu ne yapıyor? Kürtlerle konuşurken çekiniyor. Ya Kürtlerden oy alıyor ama Esenyurt'ta oy alıyor. Başkanı çıkartıyor. Bak başkanı çıkarttı. CHP'de başkanı çıkarttı. Herkes toplantı. Deniz Bozkurt'u çıkarttı. Ne yaptı? Meclisi yine AK Parti'ye verdi. Çünkü neden biliyor musun? CHP şunu demedi. Ya meclis üyeni de HDP'li yap.
Başkan CHP'li olsun, meclisin HDP'li olsun diyemedi. Korktu ama AK Parti geliyor, tutuyor kulağından. İmamoğlu'nu seçti, bilmem nereye koyduğu meclis üyesi, bilmem nereye koyduğu meclis üyesi kendisi bile ayarlayamamış. Yarın partisini satıyor. Oradan Afyon'dan millet, bak Afyon'dan belediye başkanı çıkartıyor. HDP'li buraya giremez diyor. Bu şerefsizliktir. Bu insanlık değildir. O parti işi bak. O parti o insanın işi olamaz. Neden biliyor musun? HDP'liler oy vermiş. HDP'liler bak. HDP'li bak HDP'li.
Durdurdun lan çocuğu.
CHP oy vermişim. İstanbul'u almış. Benim sayemde bak benim sayemde. Alevisinin sayesinde, Kürdünün sayesinde birleşmiş demiş kardeşim.
Abi sen çok girdin araya ya. Başkası da konuşsun abi.
Derdimiz ekmek davası. Ezilenler birleşsin, para alamayanlar birleşsin, Alevisi birleşsin, Kürdü birleşsin, herkes birleşsin.
Abi sana ya.
Senin oradan bak senin oradan belediye başkanı çıkıyor.
Abi bir konuşana bir saygı duyuyorum.
HDP'liye küfür ediyor, alamam diyor. Milyonlarca HDP'li terörist diyor. Sen o partiden ya Afyon'u da kaybet kardeşim. De ki ben Kürtlerle birleşeceğim, doğruyla birim, hakla birim. Kürtlük, Alevilik, Sünnilik meselesi de değil.
Peki sen abiye ne soracaksın? Şu soruya gel artık.
Ezilme meselesi. Bak abiye sorduğum şu, abininki şu.
15
Ne yapıyor biliyor musun?
Benim soruma geldi mi?
Bak benle abiyi karşı karşıya getiriyor, ardından yine sürülüyor.
Şimdi ben ne dedim karşı?
Biz bölünürsek bak ne olursa olsun böyle.
İyi de sizin herhangi bir karşı karşıya geldiğiniz herhangi bir konu yok ki.
Önce geliyoruz bak bu ne yapıyor?
Kırgını konuyor, doğru söylüyor.
Bak hayır şöyle yapıyor. Diyor ki bak şunu yapıyor bak.
Şimdi bak sadece yanlış anlaşılma var. Bak bir dakika bana müsaade et. Az önce abi dedi ki hepsi hırsız dedi.
Bak hepsi bak.
Abinin bahsettiği, bir dakika ben anladım senin demek istediğini. Abinin bahsettiği şu. Biri kasadan para çalıyor. Biri de diyor bizi iyi temsil etmiyor, muhalefet edemiyor. Gençliğimizi, geleceğimizi çalıyor. Yani hepsi hırsız derken hepsi gidip kasayı soyuyor demiyor.
Bak şunu yapıyor. Abiye söylediğim. Bak öyle söylüyor. Bak şimdi diyor ki bak hayır.
Abi orada metafor yaptı ama abi anlamadı. Ona kızdı hepsi hırsız deyince.
Ben onu söylediğini anladım. Bak diyorum ben görüşünü biliyorum abim. Ben yıllardır bu Esenyurt'tayım. Şimdi İmamoğlu da bak hayır bak abi şunu söylemek istiyor.
Çatıştıkları herhangi bir durum yok ama yanlış anlamadan dolayı.
Bak yanlış mı diyeyim abiye sorayım.
Müsaade et abi.
İmamoğlu gelmiş buraya. Bir tane adam demiş ki 750 seneyle yargılanıyor. AK Parti'nin bütün ihalelerini almış. %90'ını almış ama abi diyor ki %10'unu da CHP almış. Yarın geldiğinde bunun %10'dan AK Parti gibi %90 yapmayacağı belli mi? Deniz Bozkurt buradayken ya biz geldik yakında bütün çevremizi de buraya getireceğiz. Yani AK Parti gibi mi olacak? Biz birini gönderip yeni birisini mi var edeceğiz yoksa doğruyu mu var edeceğiz? Abi onu söylüyor. Diyor ki hırsız devirip hırsız mı getireceğiz, dürüstü mü getireceğiz?
Valla ben iki kelime söyleyeyim. Ben söyleyeyim doğru.
Yani sorgulamamız lazım.
Kardeşim bak 20 eğer bak.
Biz AK Parti gibi seçmeni gibi sorgulamazsak ya adam dindar, adam bilmem nedir, adam Laz'dır, adam milliyetçidir dersek bu iş olmaz.
Şimdi biz kimseyi bak. Bak şimdi ben sana bir şey söyleyeyim.
Biz kendi yanlışımızı soracağız ama şunu yapacağız.
Bak bu Türkiye Cumhuriyeti'ne bak. Kardeşim ben Çingene'de de saygı duymuşum, Alevi'de de duyarım, Laz'da da. Hepimiz kardeşiz, hepimiz insanız. Bak hiçbir ayrım yapan zaten şerefsiz namussuzdur. Ama ben tek kelime söylüyorum bak.
Adam senin yüzünden görünmüyor şu anda kamerada.
Eğer bir dakika da bir şey söyleyeyim. Dayı
Sütlük diyor, sen diyorsun ki ayrım yapmıyor.
Abi sen taktın sürtüye ya.
Nasıl ayrım yapmıyor ya? Yapıyor
ya ben
Abi sen zaten az önce
işte, ayrım yapıyor.
ki ya ben ne diyorum sen ne diyorsun ya?
söyledin ya. Bir dakika dur abi ya.
Ben diyorum ki kardeşim herkes birbirine saygı duymak zorunda. Biz bu ülkede yaşıyor muyuz?
Sen de kameraya arkana gel. Evet abi. Gel yanıma gel.
Bak bu ülkede yaşıyoruz.
Yanıma gel.
Birbirimize saygı duyacağız mı? Duyacağız. Ama eğer 20 sene bak 20 sene aynı partiye oy verip getiriyorsan kimsenin şikayet etme hakkı yok.
Yok, doğru söylüyor.
İşte buradaki insanlar getirmedi, onu söylüyorum sana bak.
Burada
Tek kelime.
Ha.
Çoğunluğun getirdiğinden bahsediyorsun.
Bak ben sana diyorum ki çoğunluk da getirmiyor.
Çoğunluk getirdi.
Bak ben sana diyorum ki şimdi senin bak şu var.
Ya işte iki kelime. Ya iki kelime kardeş. Yani ben şimdi
Şu var. Yıllardır diyelim ki bu AK Parti'den önce de vardı. AK Parti ile var olmadı. Sen kendi içindeki kendi insanı dün gelen Suriyeli şuraya Arapça tabelaları koyuyorsa, sen Kürtçe bir isimden bile rahatsız oluyorsa bak bu AK Parti'den önce de vardı. CHP ile örnek vereyim sana bak en çok da bak şurada bir tane CHP bak şurada bir tane bak şurada bir tane CHP'li var, her tarafta görürsün.
Emin ol ki bir şey sorabilir miyim? Suriyelilerin devletle alakası yok bence. Bizim milletin
Bir abi var yaşlı. Ondan sonraki en iyi gelen CHP'li kimdir? Sadece ki Ecevit'tir. Ya Ecevit'e bu millet oy verdi, getirmeye çalıştı. 1 Mayıs'ta sizi çıkartacağım dedi. Bu devletin bütün pisliklerini açıklayacağım dedi. Taksim'de beni öldürmeye gidiyorlar. Beni vuracaklarmış dedi. Taksim meydanına çıktı. Bir dahaki 1 Mayıs'ta işçileri, solcuları, CHP'lileri adam da öldürdü. Ben diyorum ki bunu var eden aslında CHP'nin yanlış politikaları. AK Parti'yi var eden CHP oldu. Deniz Baykal gibi adamlar oldu.
Sen bu adamdan mı bahsediyorsun?
Kimden? Abi en iyi CHP'nin başına evet.
Bu adamdan bahsediyorsun.
Abi sor en iyi CHP'nin başına kimdir?
Tamam, sıkıntı yok. Tamam.
Kimdir? Kimdir? Ecevit.
Tamam, sıkıntı yok, tamam.
Ecevit diyecektir. Ecevit 1 Mayıs'ta işçileri de öldürmedi mi?
Kimi?
Ecevit.
Bizi hiç kimse öldürmedi.
Bak yok.
Yediğini bilmiyor ki sanki.
Bak ben diyorum ki bak durum bu şekilde.
Tamam. Sen bu abiden bahsediyorsun ama değil mi?
Evet.
Bak güzel kardeşim. Millet bak millet bir şey söyleyeyim. Millet hala diyor ki bu parti ölmüş, bu parti. Kardeşim şu an bak gençlik bitmiş.
Ben AK Partili biliyorsunuz.
Bak gençlik bitmiş bak. Bak iyi dinle, iyi dinle beni. Abi ben 1985'te bile Esenyurt'tayım bak. Bak. 40 senedir Esenyurt'tayım bak. Şimdi ben diyorum bak. 40 senedir Esenyurt'tayım. Hele bir dur, kardeş bir dakika dur, bir kelime.
Abi bir müsaade edin be. Bir müsaade edin be.
Bir dakika dur ya.
Gel gel abi gel.
Bak 40 senedir ben Esenyurt'ta bak 40 sene.
Ha kamera seni görsün.
Bizim Fatih Mahallesi'nde bir tane hırsız vardı, bir tane eroinci vardı. Bak. Bak şimdi sokak başı eroinci olmuş, sokak başı hırsız olmuş. Yani gençlik bitmiş. Kimse bitmiş ya. Ya gençler evlenemiyor. 40 yaşına gelmiş adam evlenemiyor. 4 tane bir dakika kardeşim nasıl evleniyorsun?
Nasıl evlenemiyor valla? Valla nasıl evlenemiyor?
Evlenemiyor. 4 tane bilezik 500 milyon bitiriyor.
Valla evlenemiyor.
Nasıl evleniyorsun?
Peki şu an sana bir şey söyleyeyim.
Nasıl evleniyorsun? Ha söyle.
Beni evlendirin.
Bir dakika nasıl evleniyorsun? Ha söyle bana.
Bir saniye, bir saniye.
Kaynatmayın abi, bir dakika
Söyle.
Bir saniye abi, bir saniye.
ya.
Ben sana soruna cevap vereyim abi.
E söyle bir.
Şimdi sen mesela kızını evlendireceksin ya.
Heh.
Ha mesela insan gibi mesela hani adam gelse başı parası almazsan. Adam,
Başlık yok zaten
Tamam,
bir saniye.
kardeşim. Kim başlık alıyor ya?
başlığı geç.
Bir saniye abi, ben şimdi onun sorusuna geleceğim.
Ya kardeşim mesele başlık
Bir saniye.
Dostum başlığı geç.
sen anlamıyorsun.
He.
Ya kardeşim abun herkesin çocuğu var, kızı var.
Başlık parasını geç. Şu an ev tutabilir misin?
He.
Ev alabilir misin?
Bir dakika. Bugün
Evet.
Beyaz eşya alabilir
örnek vereyim.
Evet.
misin?
Ya ne alırsın? Ne alırsın? Ne
Vallahi
Düğün salonu
alıyorsun ya?
alıyorum ben.
tutabiliyor musun?
Ya bırak Allah seversen ya.
Evet.
Boş boş konuşma.
Hepsini yapabiliyor musun?
Evet, niye
Evlenmemek
Ya arkadaş 25 milyarla ne alıyorsun sen Allah seversen?
ben gencim ya, çalışıyorum, nasıl tutamayayım? Ne 25 milyar abi ya?
Ne alıyorsun sen ya?
Ben aylık 100 bin lira para alıyorum. Ne 25 milyarı?
Sen ne sana aylık 100 lira alıyorsun? Ne iş yapıyorsun?
Ben 100 bin lira her iş yapıyorum.
Ne iş yapıyorsun? Ya bırak kardeş yalan söyleme.
Her iş yapıyorum.
Sen 5 asgari ücret para mı alıyorsun?
Yalan mı söylüyorum?
Buranın şeyi belli ya.
Gel kardeşim, ben Esenyurt'a 6 yıl önce geldim.
Bak dinle.
3 tane daire almışım, kurban olayım.
Anlaşamıyor ki bu ne diyor bu ne. E tamam da neyle aldın ama?
Sen gidip çalışır.
Tek başına çalıştın.
Evet, tek başıma.
Sen cidden 100 bin lira para mı alıyorsun?
Ya bırak Ulan
Vallahi.
5 asgari ücret para alıyorsun.
çalışıp da bir şey söyleyeyim.
Ben asgari ücret almıyorum ki abi.
Ben sana...
Tam 5 asgari ücret para kazanıyorsun yani.
Ben burada ben sana bir şey söyleyeyim mi abi bak. Bak şimdi bir saniye, bir saniye kurban olayım.
Ya bırak bırak ya.
Sen şimdi bak şimdi sen gidersin.
Baba çalışmak kimse alamaz, alamaz.
Yok yok, sen 8 saat koltuğun başına böyle oturursan zaten alamazsın.
Alamaz, alamaz. Sen ne yapacaksın?
Gençler diyorsun. Ha akşama kadar meydandalar.
Gençler?
Çalışmasana nasıl alacaklar? Doğru söylüyorsun.
Ya ne çalışsın adam 25 milyar çalışır.
Çalışsın.
Baba ev kirası mı ödesin? Altın mı alsın? Ya adam bile 4 tane bilezik bugün 1 trilyon kardeşim.
Olabilir.
Adam evlenemiyor. Millet hala diyor ki ben alıyorum.
Valla bana yetiyor.
Ya ne yetiyor?
Evet.
Lan 100 bin lira alıyorum dedi, şimdi asgari ücret yetiyor diyor.
Bana abi.
Sen bir dakika.
Geç o tarafa kardeşim.
Sen kaç yaşındasın abi?
Elini indir bana konuş.
Tamam, sen kaç yaşındasın?
Hem elini indir bana konuş.
Al indirdim.
İndir elini konuş benimle.
Abi kaç yaşındasın?
Ha.
Sana yetiyor mu?
Evet, 30 yaşındayım.
Ya sen şimdi demedin mi 100 bin lira gelirim var diye?
Bir saniye, bir saniye. Bir saniye.
Bir dakika, bir dakika.
Bir saniye.
Abi sen kaç yaşındasın?
30 yaşındayım kardeşim.
Çıkar mısın kameranın önünden?
Abi 30 yaşındasın, 50 yaşında gibi gözüküyorsun.
Olabilir.
Bak işte bu adam 2 milyar ev geçindiremez.
Çalışıyorum. 8 bin lira veriyorum.
Ya bir dakika, bir dakika bekler misin?
Ben 8 bin lira veriyorum.
Bir saniye susar mısın dostum?
Aa burada.
8 milyar abi.
Bir saniye susar mısın? Bir dakika dur. Abicim bakar mısın bir saniye? Abi bana baksana.
Geçinmiyor mu?
Abi sen abiyle sohbet mi edeceksin, benimle röportaj mı yapacaksın?
Emin misin? Gel abi. Ya bırak abi.
Sen benimle sohbet...
Kendinizi şeye vermişsiniz.
Abi sen abiyle sohbet mi edeceksin?
Şimdi senin işin var olabilir.
Tamam abi sen abiyle
Ha yok.
Senin işin olabilir.
sohbet et. Sen abiyle sohbet et o zaman. Tamam biz devam edelim.
Ya ben seninle kanka kırılma ya gel ya.
E abi konuşacağız, oraya dönüyorsun onun muhabbete. Sen dinliyor mu beni? Sen dinliyor mu beni?
Dinliyorum abi.
Şimdi az önce dedin ki bir 100 bin lira kazanıyorum dedin.
Evet.
Asgari ücret yeter mi dedin? Bana yetiyor dedin.
Abi şimdi bak şimdi sana şu şekilde söyleyeyim.
Şimdi karar ver abi, hangisi?
Ben iki yok sana bir şey söyleyeyim. Ben 2-3 iş birden yapıyorum. Tamam mı?
Tamam da bak benim 100 bin lira dedin.
Aylık gelirim yok yok. Bir saniye kardeşim. Şimdi sen gidersen 8 saat bak dedim ki adama 8 saat şu şekilde oturursan zaten yetmez.
Öyle değil, öyle değil.
Tamam mı?
Herkesin mesleği yok ki baba
Öyle değil.
Hayır
ya.
Ben
asgari
Asgari ücret 8 saat.
gidiyorum 12 saat
ücret yeter mi dedin?
Bir
çalışıyorum.
Yeter dedin
saniye.
Adam bana
adama, onu soruyorum sana.
Bir saniye abi.
22.303 lira para veriyor, gözünü seveyim, bu kime yetecek?
Güzel kardeşim.
Sen diyorsun ki ben 3 tane iş yapıyorum, sen 30 yaşında 50 yaşında gibi gözüküyorsun dayı.
Olabilir.
Abi niye? Ölmüşsün dayı, Bu seni böyle yapmış.
Olabilir. Sen kaç yaşındasın kardeşim?
Dayı ben 15 yaşındayım. He.
20 yaşında gibi gösteriyorsun.
İşte dayı öldürüyor, iş öldürüyor. Para yetmiyor.
Tamam.
Abi
Sistem adamı öldürüyor, öldürüyor. Abi sistem ölmüş, ölmüş.
Sistem öldürüyor.
Sen kalkmışsın sistemi savunuyorsun.
Adalet yok burada.
Sistem 22 bin lira.
Abi ben savunurum. AK Parti'ye laf etme lütfen.
İş sistem.
Orada durun. Benim evet ben çok memnunum abi.
Memnun musun sen? Bir sıkıntın var mı? Bir sıkıntı yok.
Yok.
Herhangi bir problem görmüyorsun.
Ben görmüyorum.
Peki teşekkür ediyorum sana o zaman.
Rica ederim abi.
Çok sağ ol.
Teşekkür ederim.
Ya sorun görmediğine göre kalkıp da şöyleyi böyleyi her gün baklava yiyorum diyecek halin yok ya.
Ben görmüyorum abi. Niye yalan söyleyeyim? Ha o diğer dayı nerede? Ben şimdi ona tartışayım. O abi nerede? Baba siz konuşun.
Tamam sen git, sen git abiyle tartış. Teşekkür ediyorum.
Ya boş ya boş.
Gelmiş.
Ben sen bak
Dayı bir dakika, sen çok konuştun.
Abi.
Bir dakika bir de ben söyleyeyim.
bir dakika. O zaman konuş o zaman lan.
Dur oğlum. Adam diyor ki 22.104 lirayla diyor
Vallahi billahi ya. Ya abi.
Dostum bir sakin olur musun?
ben ev geçindiriyorum. 3 tane ev alıyor.
Biraz sakin olur musun?
He.
Ya boş ya boş.
Niye bu kadar hiddetlisin?
Abi 22 milyar ev mi geçiriyor? 3 tane ev almış.
Tamam niye bu kadar? Bana niye kızıyorsun?
Ya.
Sana kızmıyorum.
Tamam adamı döveceksin neredeyse oraya.
Yok yok ya, ne dövmesi babam ya.
Bak güzel kardeşim. Millet kendine boş konuşuyor. Boş boş.
Abi sen adayını söylemek istemedin.
O bir şey söyleyeyim bak. Bak güzel kardeşim. O adam diyor ya ben günde 3 tane iş yapıyorum. Ya zaten 24 saatte sen şimdi 8 saatte bir işte mi çalışıyorsun? Akıl var, mantık var. Kardeşim bir şey söyle.
Ya yapacağın en fazla 2 iştir bir günde.
Bir işte çalışırsın. Örnek veriyorum. Ekstra bir şeyler yapabilirsin. Kardeşim şimdi bu şartlarını konuşmak lazım. Şimdi kim ne derse yalan söylüyor. Boş. Boş palavra.
Onun ek işini ben sana söyleyeyim mi abi?
Benlerim işte.
Onun ek işi burada halayı çekiyor Türkçe şarkıyla.
Ya kardeşim ya dur ben konuşayım ya sen konuş. Yani şimdi adam diyor ki ya benim 100 milyar gelirim var, 200 milyar. Ya senin işin olabilir o ama herkesin var mı acaba? Yok. Ben şimdi bir işçi olarak bir yerde çalıştığımda bana 22 değil 25 milyar asgari ücret alayım.
Ya 30 versin.
Bir şey söyleyeyim. A 30 al. Baba 15 ve ev kirası. 5 de faturalar.
Az bir çık be. Ben sana çık demekten yoruldum bugün ya.
Bak 5 de fatura. 5 de fatura ne yaptı abi? 20. Ne kalıyor sana 10 lira. Yani evliysen bir çocuk bir karı 3 nüfus.
Çocuğunu da okutuyorsan bitti.
O hariç 3 nüfus 10 bin lirayla ayda geçim olur mu? Hayır 10 bin lirayla.
Ya dayı sen 50 yıl sonra 10 milyarla çocuğunu evlendiremezsin.
Bir dakika 10 bin lirayla bir dinle anlatamıyorum ben zaten ne anlatıyorum size? 10 bin lira geçim olur mu kardeşim? Olmuyor. İnsanlar bak yemin ediyorum. Avrupa söyleyenler var hepsi palavra atıyor. Aa burada bak kaç kişi var? 100 kişinin de eğer 99'un hepsi kart borçları yoksa hepsi borçlu değilse gel yüzüme tükürün.